Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte reklam oyunları 3'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle girelim oyuna. Arkadaşlar okudum ben bu oyunu. Yani her oyuna girmeden okuyacağım arkadaşlar. Şimdi bak, bunun olayı şimdi renklere doğru adam şey yapmakmış. Böyle adam toplamakmış. Kral olup sonra adamları dövmekmiş. Böyle bir şeymiş amacı. Ama arkadaşlar şimdi 10. seviyeye geldim mi? Şimdi büyük bir tane boss geliyormuş. Onu yenemiyormuşuz. Şu an adamı işte 5'e yakın attık. Bu nasıl ya? Bu nasıl şey ya? Ya reklama bak. Ya tamam çıktık. İstemiyorum ben bu oyunu. Çok saçma. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle şey alıyormuşuz. Neydi? İşte elmas alıyormuşuz. Ne oldu ya? Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Tamam. Hemen şundan çıkalım. Tamam. Ha, tekmeyi arttırdık. Şimdi adamı daha yüksek bir yere atacağız. Aa, büyüdük. Ha, duvarı kırdık be. Bu nasıl bir güç? Tamam, şimdi sarı olduk. Sarıları toplayacağız. Kral olduk arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bu adamı öldürelim. Adam bize bir tane vuramadı. Biz ona 3000 tane vurduk. Arkadaşlar geçemedik. Neden? O duvara çarptı. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ben bunu bir önceki videoda çekmiştim. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Ben bunu çektim videoda. Onu da izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ben bunu çektim. Şimdi bunu bir geçelim bunu. Yoksa ben bunu oynadım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen şöyle. Ya arkadaşlar hep reklam çıkıyor. Bu ne, ben artık reklam istemiyorum. Neyse bunu da bir oynayalım. Şöyle bir şeymiş. Ha, hadi kaçtılar şimdi. E bu ne? Ha. Şöyle bir şey olacak. Tamam. Çok kolay. Şimdi bunu açacağız, geçecekler. Abo bu zormuş. E şimdi nasıl yapacağız biz?
Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Ha tamam. Ha şimdi arkadaşlar bu bitti ama ben bunu oynamayacağım. Belki bir sonraki videoda bunu da çekebiliriz. Neyse, en iyi ödül diyor ama bulduk bulduk. En iyi ödülü bulduk. En iyi ödülü bulduk arkadaşlar. Aha cadı olduk. Şimdi neyse toplayalım şunları. Hayır, yanlış adamları alıyorum. Hayır, turuncuları almam gerekiyor. Aman kırmızı renk körü oldum arkadaşlar. Hemen şöyle ha. Arkadaşlar işte bakın. Bundan bahsettim. Allah. Çok zor, çok zor. Döv döv döv. Allah. Allah. Ya. Allah. Vurdu bir tane bize arkadaşlar. Hah, biz de ona vurduk. Allah. Tamam, o artık uçtu. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapata basayım. Hemen şöyle ha. İnşallah bunda da güzel oynarız. Aman bunda diyorum. Şeyde güzel oynarız. Ne demekti onun ismi? Bir sonraki turda güzel oynarız diyeceğim. Yine reklama girdi. Bu kolay, biz bunu çözmüştük. Gidelim şöyle, bu çok kolay. Biz bunu çözmüştük. Şimdi bunu şey yapacağız. Sonra bunu. Çok kolay. Tamam. Şimdi çıkacağız, kapatacağız. Tamam şimdi Allah, renk körü oldum. Olamaz. Çok zor. Kontrolü çok zor arkadaşlar. Az da düşüyordum. Sarı, sarı. Sarı lazım bana. Hah, tamam şimdi de kırmızı lazım. Tamam, bayağı bir büyük olduk. Sen kimsin? Ona la bize öldürüyordu az da arkadaşlar. Canım minnacık bir şey kaldı. Arkadaşlar azıcık kalmıştı canım. Az da öldürecekti beni. Çok zor. Oo, bizim adama bakın arkadaşlar. Şimdi böyle yapalım. Tamam. Şimdi hemen şöyle. Ha, bonus levelmiş bu ya. Ha, bu çok kolay, bonus level bu. Adı üstünde. Paralı para alıyorsun. Çok güzel.
Ha, şimdi sandığa vuruyoruz. Çok saçma değil mi? Sandığa vuruyoruz ya. O zümrütler çıktı içinden. Tamam. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar. Hemen şey yapalım, neydi, adamları dövelim. Ya bu ne ya? İstemiyorum. Hayır, istemiyorum. Tamam. Şimdi şunları büyütelim. Hemen şöyle. Heh. Tamam. Şimdi yeşil olduk. Yeşilleri toplayacağız. Tamam. Tamam, topladık yeşilleri. Şimdi bu zümrütleri toplayalım. Sonra gelelim. Aha, sarı olduk. Şimdi sarı olarak büyüyeceğiz. Şimdi turuncu mu kırmızı mı ne? Ana, her şey kırmızıya döndü ve bana geliyor. Tamam. Tamam, bu çok kolay. Biz bunu öldürürüz direkt. Bu şimdi nereye kadar? Aa, duvarı kırdı. Geçemediğimiz duvarı kırdı. Ana, duvarı kırdı. Ha, demek ki arkadaşlar şu neydi? O uçurmayı değil de o tekme değil de onun altındakini şey yapacağız. Bak şunu. Ya yine reklama girdi, Allah'ım ya Rabbim. Ya bu reklamlar neden bu kadar saçma arkadaşlar? Ya orayı neden su dolduruyorsunuz? Ben onu hala anlayamadım. Çok saçma. Yanlış şey yaparsan oraya su doluyor. Şimdi yeşiliz biz. Az daha gidiyordum kırmızıya. Hayır, -1 oldu ya. Yanlış aldık. Neyse, hemen şöyle şey yapalım. Abi yeşil lazım. Yeşil, yeşil. Sarı lazım. Sarı. Heh, tamam. Oo arkadaşlar, sarılar çok oldu. Heh, tamam. Şimdi de arkadaşlar turuncu mu kırmızı mı ne ondan lazım. Ya her şey bana geliyor, bu ne? Bunu öldürdük şimdi. Şimdi gidecek tanelere, nerelere? Neden öyle oldu ya? Ha, acaba o duvar bir daha kırdı mı daha çıkmıyor mu o duvar? Neyse. O zaman şimdi de tekme gücünü arttıralım. Bak. Ya yine bu reklam çıktı. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar hep bu reklamlar çıkıyor. Neden ya? Aa, bunu da oynayabiliriz yani. Reklam oyunu sonuçta. Bunu da oynayabiliriz. Ama oynamak istemiyorum. Çok saçma. Tamam, şimdi yeşilleri toplayacağız arkadaşlar.
Allah, çok zor. Ay, az daha ölüyordum. Yeşillere gidiyordum. Heh, şimdi turunculara gideceğiz arkadaşlar. Allah. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Heh, yeşilleri toplayalım şimdi arkadaşlar. Az daha lava düşüyordum derken ne kadar oldum ben artık. Çok oldum ya. Heh. Baksana adama bir vuruyoruz uçuyor. Şimdi bak uçacak adam. Allah, duvarı kırdı. Ha, bu duvara geçeceğiz ama o şeyi arttırmamız gerekiyor. Yol gibi şey var ya, onu arttırmamız gerekiyor. Şunu kapat diyelim. Tamam. Şimdi arttıracağız onu. Hemen şöyle. Ha, arttırdık arkadaşlar. Şimdi adamları toplayalım. Abi ay, ölüyorduk az daha. Hı, tamam. Şimdi bu yeşilleri toplayalım. Ha, turuncu lazım. Şöyle. Ha, sarı lazım. Sarı sarı sarı. Ya ama birden bu özellik çıkıyordum kopya derken. Kral geldi, çok fena vuruyor. Abi bu ne? Çok fena vuruyor bu. Allah. Hayır. Çok zor. Ben bunu nasıl yeneyim? Arkadaşlar bu çok zor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun ve görüşürüz.